Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır Brawl Stars e, uzun video atmıyordum. Bütün oyunlarda atmıyordum uzun video. Ama bugün Brawl Pass alacağız. Brawl Pass alacağımız için e, Brawl Pass alacağımız için uzun video yapmak istedim. E, bu arada yirmi dokuz bin, otuz bin kupa olmama da on bir kupa kaldı. Onu da bugün ya da yarın olacağım. Şimdi Brawl Pass'e girelim ya da dur, dükkandan alacağım. Dükkanda daha güzel gözüküyor. üç yüz dört yüz filan da beş yüz tane güç puanı varmış. Onları da Mandy için bekletiyorum. Mandy için zaten daha şeyler, e, güç puanları da gelecek. Ve Brawl Pass'i aldım. Gelecek Nita da çok iyi bir kostüm bu arada. Hani güzel görünüyor. Şimdi Brawl Pass ödüllerini de toplayacağız. Gelecek Nita çok iyi kostüm ya. Bunları hemen toplayalım hızlı bir şekilde. Bu arada Leon'un da yarısından fazlasını açtım. Karakterlerimde en az seviye sekiz seviye var. Karakterlerin seviyesini bu en son şeyden sonra bayağı yükselttim. Bu arada şunları da şimdi yapayım. El Primo, Amber, Tara. Ee, unutmadan yapacağım hemen. El Primo.
You lose. Showtime. The show must. Adios. Showtime. Soy el mejor.
Tamam. El Primo. Emre. Ay. Emre nerede? Burada.
Wow, you got roasted. Ha ha. <laughs> Wow, ha ha. You got roasted.
Amber da tamam. Tara nerede?
Yikes.
Tara Tara Tara. Tara'yı beş yüz yapmıştım. Evet. Tara'nın da üçünü de doldurdum. Yine tekrar beş yüz. Tamam. Devam edelim. Güç puanlarından. Kredi altı. Güç puanı. Tekrar kredi. Tekrar altı. Nedense yani öyle Brawl Pass'in ödülleri bana az geldi ya. Gördüğüm kadarıyla hiç promo kredi yok. Promo kredi sadece ücretsiz yoldan alabiliyoruz ilginç bir şekilde. Ve ödüller çok az. kırk beş kredi yani. Ve Mandy.
Come on, people, get a move on.
Mandy yani herkesten görüyorum ada, e, rakiplerimde. Çok iyi karakter. Alıp duruyorlar beni. Ne geldi? on beş taş kazandı. Yaparız onu da.
Rozet. Aa, renkli. Renkli ağlıyor. Güzelmiş. Sezonu bitiremedim daha maalesef. O yüzden kostümünü alamayacağız ama gelebildiğim kadar geldim. Şu anda dördüncü kademedeyim. Destansı rozetlere gelmişim bu arada. Şunu ben sonradan Brawl Pass'te gördüm. Bu spreyi. Hiç fark etmemiştim. İlk önce biraz önce şey verdi. Destansı rozet verdi. Şimdi yine e, normal rozet verdi Ender. Normal değil de Ender rozet verdi. İlginç. Ve bir tane de kostümün adı neydi? Kostümün adını unuttum. Mandy'nin kostümünün şeyini verdi işte, bakayım. Magma Mandy'ymiş. Bu arada Man- Magma Mandy'nin şeyleri de çok iyi. Ee, ultisinin atış animasyonu var. Direkt kostüm de gelmiş M C Mandy. Ama zaten elmasım da yetmiyor. yirmi üç bin altınım olmuş. on sekiz bin, on yedi bin filan da. Şimdi yükseltelim.
Time for a lifesaver!
Kaç seviye olacak?
Sugar Rush Crush! One taste is all it takes.
sekiz olursa bana yeter. Aa, sekizi geçiyor.
Be like a jelly bean.
sekiz oldu. Hangisini alalım? Bu ne? Yani şeker otomatının attığı sonraki ilk şeker isabet ettiği düşmanı iki buçuk saniye yavaşlatır. Bu. Herkes bunu kullanıyor. Diğeri ne işe yarıyor? Benden şeker otomatının attığı sonraki şeker düşmanların ve engellilerin içinden geçer. Ne işe yarıyor? Tartışılır yani. Bence onu kullanmayın derim. Şimdi diğer şeylerini de kullanalım. Bu arada şunu, neyse onları sonra ayarlarım. Şimdi karakterlerin seviyesine bir bakalım. bin dört yüz kırklar falan var. on bir seviye yapabiliyorum karakterleri. Aa, bu Mortis siyah.
Bring her bats! Have much fear, Mortis is here!
on bir seviye Mortis. Hepsini buna kullandım. Tebrikler. Gidip başka bir karakteri on yapabilirdim. Gittim Mortis'i on bir yaptım. Neyse.
Try my special candy.
Arkadaşlar video kaç dakika oldu bakayım. beş dakikalık bir video olmuş. Bugünkü video buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.